Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber güvercinlerimizin hastalanmaması için karışım göstereceğiz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Kamerayı hemen alayım. Evet arkadaşlar, ilaçları göstereyim hemen. İlk ilacımız arkadaşlar Diafuli 100 mg kapsül şeklindedir arkadaşlar. 12 kapsül. Şöyle bu şekilde. Şöyle eczaneden alabilirsiniz arkadaşlar. İkinci ilacımız arkadaşlar. Bunun olması lazım. En fazla bu işe yarıyor arkadaşlar. Polyjil Serum. Şöyle. Arkadaşlar bu ilacı bulmanız biraz zor olur. Yani ben buralarda biraz zor buldum. Eczaneden eczaneye değişiyor. Bazı eczane diyor bulamazsın diyor. Araştırmanız lazım arkadaşlar bayağı bir. Serum böyle. Polyjil Serum. 0.5. Ne yazıyor burada? Perfüzyon çözeltisi arkadaşlar. İkinci ilacımız Polivit. Şöyle göstereyim. Ben arkadaşlar ilacımı bitirmiş olabilirim. Bayağıdır kullanıyorum çünkü. Kuşlarım da böyle dirençli, bakın arkadaşlar. Hepsi sağlıklı bir şekilde. Şöyle yavrularım orada. Yavruyu ve anne babaya çok veriyorum. Çünkü halsiz kalmasınlar diye. Dördüncü ilacımız Mikostatin arkadaşlar. Şöyle. Ben bayağıdır kullanıyorum. Evet arkadaşlar, şu an 4 karışım güvercinlerimize hastalık falan getirmiyor. Şöyle dizeyim sizlerin yanınıza. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunlar nasıl karıştırılacak? Hadi gelin geçelim. Şöyle bir tane kavanoz lazım bize. Kapalı olsun. Karıştıracağız çünkü. Bu da buna gerek yok arkadaşlar. İsterseniz siz şöyle şu şekilde 5 litrelik yapayım ben. Daha iyi olsun. Ben de çok kuş olduğu için biraz geç yapıyorum. Şöyle 5 litreye arkadaşlar. Açayım. Tut Sıla. Elini çekme. Şöyle arkadaşlar. Beni de göster. Diafuryl'den arkadaşlar 2 kapsül atıyoruz. Yaklaştır. Bunu arkadaşlar bayağı bir dik tutma. Yatay tut. Yaklaştır, gel oraya. Gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar bunu dikkatli bir şekilde toz halinde arkadaşlar. Bu direkt atmayın sakın. Hemen açılıyor zaten büktüğüm zaman. 2 tane atıyoruz bundan.
Şöyle biraz çektiğiniz zaman zaten direkt açılıyor böyle. Dik tut. Yatay tut pardon. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda da şunu bir önceki videoda söyleyememişim. Bu yaklaştır. Şu şekilde arkadaşlar şırınga, ucundaki aparat ise serum seti diye alabilir şırınga seti mi öyle bir şeydi, ismini tam anlatamadım da. Serum seti diye biliyorum ben. Serum setinde satılıyor bunlar böyle. Bu şekilde. Bunlardan alacağız arkadaşlar. Şöyle ben yazmıştım böyle bir kağıda. Bunların ölçeği çok önemli arkadaşlar. Şöyle. Diafulil'den daha demin attığımızdan 2 kapsül atıyoruz. Polijil'den 3 litreye 5 litreye 20 milim alacağız arkadaşlar. Şöyle iğnemizi de alalım. Şunun ucundakini çıkartalım. Yaklaş kamera. Şöyle arkadaşlar iğnemizi takıyoruz ucuna. Bunu dikkatli olmamız lazım. Allah korusun elimize falan girebilir. Bunu arkadaşlar yaklaştır şöyle. Gel gel. Yatay tut aynen. Şu taraftan arkadaşlar iğneyi yavaş yavaş içine doğru bastırıyoruz. Dikkatli olalım arkadaşlar buradan. Sonra arkadaşlar yavaş yavaş çekiyoruz zaten. Bu arkadaşlar bunun komplesi sanırsam 10 milim öyle bir şeydi. 15 milimdi arkadaşlar. Böyle tam çektiğiniz zaman 15 oluyor. Bendeki eskidiği için gözükmüyor. 15 milim. Şöyle arkadaşlar atıyoruz içine. Dediğim gibi arkadaşlar ölçekleri çok önemli bunların. Getir. 15 milim çektik. Şimdi 5 milim daha çekiyoruz. Şöyle 5 milim daha çektik. Attık. Polijil'le işimiz bitti. Şöyle bunu dikkatli bir şekilde takalım. Tamam. Şimdi şu sarı aparatı takalım buraya. Bu arkadaşlar çok güzel bir şey. Yani normal böyle olmadığı zaman kuşu öldürebilirsiniz. Yani bu daha iyi. Direkt midesine gidiyor böyle. Mama falan verdiğiniz zaman, ilaç verdiğiniz zaman, yavrulara baktığınız zaman çok işe yarıyor. Şöyle mikostatin. Mikostatinler ne kadarmış? Mikostatinler 8 milim arkadaşlar. Şöyle çekelim. Biraz şey yapalım, çalkalayalım.
Zaten bunun az kalmış arkadaşlar. 8 milim ama. 8 milim çekiyoruz. Ben direkt atayım böyle. İlaçlarım bitti arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Şöyle mikostatinin işi bitti. Polivit. Polivit'ten ise vitamin arkadaşlar bu. Polivit'ten 5 milim çekiyoruz arkadaşlar. Bundan var. 5 milim. Zaten açıklama kısmında arkadaşlar bakabilirsiniz. İlaçların isimlerini, ne kadar fiyatlarını falan. Ben bunu arkadaşlar sanırsam hepsini böyle 25 liraya falan denk geldi. Şöyle 8 milim çektik. Tamam. Bunu da aslında ben böyle direkt atayım. 8 milim. Hepsi bitti zaten arkadaşlar. Az kaldı ama siz ölçeklere dikkat edin. Önemli ölçekler. Hepsini attık sanırsam arkadaşlar. Şimdi de şöyle bir tane sarımsak atalım isterseniz. Sarımsak söylemedim ama. Kusura bakmayın. Şöyle bıçağımızı alalım. Gel yaklaş. Şöyle direkt uçlarını keselim. Bir tane attım yeter arkadaşlar bu. Şimdi arkadaşlar kapatalım ağzını. Bu Diafuryl'den attığımız için bayağı toz var. Bunu karıştıralım. Elleme de. Evet arkadaşlar. Şu an bu ilaç böyle kullanıma hazır vaziyette. Bunları arkadaşlar kuşlarınıza verebilirsiniz. Mesela arkadaşlar direkt göstereyim ben size. Şu kuşum felç geçirdi arkadaşlar. Ayağına basamıyordu hiç. Bu kuşum aynen. Yavruya şu an hala bakıyor. Daha bir hafta oldu arkadaşlar. Kuş yere basamıyordu. Kanatlarını açıyordu. Felç geçiriyordu ya daha doğrusu. Erkek kuşum arkadaşlar. Bunun direkt kanatlarını çektim. Çünkü felç olduğu için hemen direkt kanadını çekiyorum ben. Arka kuyruklarını falan hepsini çektim. Sonradan arkadaşlar bu ilaçları verdim. Kuş 2 günde iyileşti hemen. Şu an çok iyi bakıyor. Yavruya falan çok iyi bakıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar zaten. Kuşlarım bayağı dirençli. Mesela arkadaşlar bu yavruyu ben elle büyüttüm. Elle büyüttükten sonra her yeme mama bastığım zaman bu kuşa o ilaçlardan veriyordum. Ondan sonra arkadaşlar direkt durun yavruları göstereyim size. Şöyle bakın arkadaşlar, yavrularım gayet sağlıklı bir şekilde, iki tane var. İkisi de sağlam. Annesi orada.
Kuşlarım bayağı sağlıklı arkadaşlar. Allah'a şükür. Evet arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Lütfen kanalıma destek olmak için kanalıma abone olup videoma like atmayı ve yorumlara bir dahaki videomdan ne isterseniz yazmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.